Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İnsan Olmaya Geldim türküsünü çalacağım. Ve ablam da söyleyecek. Bu açıklamayı yapmamızın sebebi, ya bu kanalda vardı normalde bu türkü ama ben neden çalıyorum? Çünkü hem ablam söyleyecek hem ben çalacağım. Yani farklı bir şey olmuş olacak.
Hı hı.
Eskiden normalde bu türkü vardı ama şimdi farklı bir şey yapacağız. Hatta sen de söyle.
Ee, öncelikle merhaba hepiniz arkadaşlar. Ee, Poyraz'ın da dedi demiş olduğu gibi bu türkünün videosu e, kanalımızda önceki videolarımızda mevcut. Yani bulabilirsiniz. Ama şu an ikinci kez çekmemizin sebebi ise bu sefer benim söyleyecek olmam. Yani Poyraz çalacak, ben söyleyeceğim.
Yani farklı bir şey olmuş.
Bu şekilde daha farklı bir içerik oluşturmuş olacağız. Ha, e, yani diğer önceki türkülerde yaptığımız gibi bunda da bu şekilde yapmak istedik. E, bu açıklamayı yapmak istedik. İkinci çekişimiz çünkü. O yüzden başlayalım Poyraz o zaman.
Evet.
İkilik kinini içimden atıp, ikilik kinini içimden atıp, özde ben bir insan olmaya geldim. Taht kuralı ariflerin gönlüne, sözde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. De ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. Meğersem aşk imiş canın mayası, ona mihrabımış kaşın arası. Hakkın işlediği kudret boyası, yüzde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. Hakkın işlediği kudret boyası, Hakkın işlediği kudret boyası, Hakkın işlediği kudret boyası, Yüzde ben bir insan olmaya geldim. Bütün mürşitlerin tarif ettiği, bütün mürşitlerin tarif ettiği, varlıkların menziline yetti, enbiyanın evliyanın gitti. İzle ben bir insan olmaya geldim, serini meydana koymaya geldim. İzle ben bir insan olmaya geldim, serini meydana koymaya geldim. Zamana baktım bakıldım, nice yıllar bir kemende takıldım. O aşkı mecazla yandım yakıldım, közde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. O aşkı mecazla yandım yakıldım, o aşkı mecazla yandım yakıldım, o aşkı mecazla yandım yakıldım. Özde ben bir insan olmaya geldim. Süre geldim aşk meyini içerek, süre geldim aşk meyini içerek, her bir rakı karasından seçerek, varlık dağlarını delip geçerek, düzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim. Düzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim.
Gök mi dede şimdi neyleyim? Gerçek aşkı her gönüle söyleyeyim. Her türlü sefaya veda eyleyim. Sazda ben bir insan olmaya geldim. Servi meydana koymaya geldim. Her türlü sefaya veda eyleyim. Her türlü sefaya veda eyleyim. Her türlü sefaya veda eyleyim. Sazda ben bir insan olmaya geldim.